Ay çok iyi geldi. İyi ki geldik Esat. Teşekkür ederim.
Sen iste, ben seni hep getiririm. <laughs>
Yo çok isterim de gelemeyiz öyle çok. Çünkü baksana kızımız ne kadar büyümüş. Çok vaktimiz de kalmadı. Hazırlanamadık daha. İsmini bile düşünemedik.
Doğru söylüyorsun aşkım ya. Hiç var mı aklında bir isim?
Var. Ama böyle emin de değilim. Ama sen söyle, sen.
Benim bilmem ki yani Zeynep.
Zeynep mi?
Ha.
Zeynep. Niye ki?
Bilmem, ben severim ya Zeynep ismini.
Ha. Zeynep ismini seversin. Neden seversin Zeynep ismini? Bir tanıdığın mı var?
Evet, bir üniversiteden bir arkadaşım vardı Zeynep. Çok severdim ya, çok iyiydi.
Ha. Çok severdi. Uzun boylu mu bu Zeynep?
Yani bilmem işte ortadan biraz uzundu herhalde.
Çok seversin demek ki Zeynep'i. Peki ne kadar yakın arkadaşsınız bu orta uzun Zeynep'le?
Çok. Yani en yakın arkadaşlarımdan birinin sevgilisiydi hatta. Evlendiler. Amerika'da yaşıyorlar artık.
Ya!
Hı.
Ay ne kadar sevindim. Ne kadar çok mutlu olmuşlardır inşallah. Ne güzel.
Amin.
Amin inşallah.
Bak ya sen, kocasını kıskanıyormuş ya.
Yo. Kıskanmıyorum ki. Ya, onun ilgisi yok ki bunun. Yani ben seni daha iyi tanımak için sordum onları. Seni daha iyi tanıyayım diye.
Hı.
Yoksa yani kendine güveni olmayanlar kıskanır.
Doğru.
Ya anılar. Benim de çok çok böyle sevdiğim bir arkadaşım vardı biliyor musun? Sıra arkadaşımdı ilkokulda. Adı Mert.
Mert mi?
Mert.
Hayatım kız ismi arıyoruz. Ne yapalım şimdi Mert'i?
Mert'cim ya. Çok çok iyi bir çocuktu. Vallahi çok güldürüyordu beni yani. Çok iyi bir arkadaşımdı yani. Ortaokula kadar hep yan yana oturduk biliyor musun?
Ne güzel. İyi anlaşıyor muydunuz peki?
Çok. Nasıl ne sohbetler hep güldürürdü beni. Hep vallahi çok iyi anlaşırdık. Evet.
Ne güzel.
Hı hı. Hatta hep konuşuyorduk ya. Biz hep diyorduk ki belki de belli mi olur ki? Belki yollarımız kesişirse bir gün.
Kesişse de hiçbir şey olmazdı. Çünkü sen o zaman da beni seviyordun. Değil mi?
Evet. Ben hep seni seviyordum Esat. Gülme ya Esat. Yani ben seni seviyordum da senin hep hayatında hep bir sürü kadınlar oldu. Kaç tane oldu kadın?
Hatırlamıyorum Gülben.
Hatırlarsın, hatırlarsın. Yani isimleri belki güzelse isim seçeriz manasında. Hatırlarsın demek istedim.
Ha, ondan.
Söyle. Ha, ondan.
İyi. Dur sayayım. 3, 6, 7.
Dur! Dur ne yapıyorsun Allah aşkına? Onu tamamladın ya. Ay vallahi göğsüm sıkıştı benim burada.
<laughs>
Bu da mı şaka?
Nasıl kandın ama ya?
Vallahi hiç komik şeyler değil bunlar biliyor musun? Şaka anlayışın da bir değişti. Babamdan beter oldun. Vallahi böyle benim burada yani ruhuma baskı geldi şu an burada.
Tamam valla özür dilerim, özür dilerim. Zaten yani merak etme ya. Üçü geçmez. Yani üçtür, üç tabii yani.
Benli mi üç, bensiz mi üç?
Senle üç yani.
Üç diyorsun.
Hı?
Ben yoksam iki yani.
Evet. Yani işte seninle üç. O iki onlar. Onlar da zaten çok eski zaten yani.
İsimleri ne?
Aycan, Betül.
Ne? Anlamadım.
Aycan, Betül.
Aycan. Betül. O ne? <laughs> Aycan kaldı ya. Nasıl bir isim? <laughs> Ay hiç olmamış o Aycan. Hadi hani Betül, hani bir nebze belki de Aycan Betül. Hiç beğenmedim.
Gülben tamam.
Yok, hiç yok.
Hadi benim geçmişimi bırakalım artık değil mi? Var mı aklında bir isim? Hadi söyle ya.
Var.
Hı.
Böyle dur. Güneş gibi, deniz gibi. Yani umut dolu anlamlar olsun istiyorum. Böyle ona seslendiğimde içim açılsın istiyorum. Böyle ferahlasın her şey, her şey çok güzel olacakmış gibi hissedelim istiyorum.
Buldum o zaman.
Ne? Ne buldun?
Dur.
Söyle.
Şimdi senin hayatta en sevdiğin şey ne?
Sen.
Ya tamam ama yani öyle değil, insan değil. Dur başka türlü sorayım. Bizim aşkımız ne oldu şimdi?
Efsane.
<laughs> Bence de doğru. Ama o da değil. Şey diyeyim. Tamam. Hani ilk beraber uyuduğumuz gece ben ne yaptım sana?
Aa Esat. Tövbe estağfurullah ya.
Ya.
Hayır ne diyorsun ya Allah aşkına? Ne ayıp bir şey.
Allah Allah. Ya sana ayıp, sus ya. Ne saçmalıyorsun? Dur öyle bir şey demiyorum. Ya hani tavan böyle ışıklı ışıklı yandı söndü. Böyle bulutlar geçti önümüzden ya.
Buldum. Masal okuyordun.
Ha?
Buldum.
Nihayet buldun. <laughs>
Masal mı diyorsun?
Ay çok güzel. Ben masalları çok severim.
Evet. Onu diyordum işte. Ben de çok severim. İkimizin masalı olsun mu? Ne dersin?
Olsun. Çok güzel.
Masal.